Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş, Ege TV'ye konuştu. Ege TV Muğla temsilcilerinden Yılmaz Türkoğlu'nun sorularını yanıtladı. Başkan Gümüş, pandemi sürecinde Menteşe'de gerçekleştirilen çalışmalara değindi.
Bildiğiniz gibi pandemi 1,5 yıldan bu yana devam ediyor ve bu süreçte gerçekten pandemi nedeniyle çok zor durumda kalan esnafımız olsun, normal vatandaşımız olsun bu pandemiden çok etkilendiler. Biz de Menteşe Belediyesi olarak önceliğimiz bu zor durumda kalan vatandaşların yanında olmak oldu. Gerekse kendi belediyemizin aşevinden her gün sıcak yemek vermek olsun. Gerekse Ramazan ayı boyunca işte gıda paketi olsun, alışveriş kartı noktasında da vatandaşımızın yanında olduk. Bunun yanında da pandemide bildiğiniz gibi hijyen ve temizlik çok önemli. Bu noktada da esnafımızın isteği noktasında resmi kurumlar olsun, özel iş yerleri olsun tamamının dezenfekte çalışmaları belediyemiz tarafından yürütüldü. Bildiğiniz gibi hafta sonu da ortaokul son sınıf, 8. sınıflarında LGS sınavı var. Yine okullarımızın isteği doğrultusunda Menteşe genelinde 29 tane ortaokulumuz bulunmakta. Bu okullarda LGS sınavı var. Kendi günlerinde yapıyorlar. Bu okulların tamamının da temizliği, dezenfektesi belediyemiz tarafından yapıldı. Bu vesileyle de sınava girecek tüm çocuklarımıza bu sınavda, pazar günkü sınavda da sizlerin huzurunda kendilerine başarılar diliyorum.
Başkan Gümüş, hayata geçirdikleri halkı bilgilendiren uyarı broşürlerinden de söz etti.
Sosyal medya aracılığımızla vatandaşla beraber oluyoruz. Tabii Muğla bir deprem bölgesi. Bu noktada da broşürler hazırlayarak görsel olarak da ve sosyal medya aracılığıyla vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Ve bu yıl kuraklık had safhada ve pandemi zamanında da su tüketimi bildiğiniz gibi çok üst seviyede ve şu anda da su ihtiyacı ortaya çıkmaya başladı. Büyükşehir Belediye'miz ve MUSKİ'de işbirliği içinde de suyun tasarrufu noktasında hem video olarak sosyal medyada yayınlar yaptık hem de broşürler hazırlayarak görsel olarak vatandaşlarımıza bilgilendirdik. Bu tür çalışmalarımız da devam etti.
Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş açıklamalarında kaçak yapıyla mücadele konusuna da yer verdi, mücadeleye yönelik yapılan çalışmaları anlattı.
Menteşe Belediye'mizin sınırları içinde bulunan alt bir bölgemiz var. Deniz kıyısında doğal sit alanı olan vatandaşlarımızın bildiği. Bu bölgede imar planları olmadığından dolayı maalesef kaçak yapı bugüne kadar yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Bunu önlemek için, önüne geçebilmek için biz Menteşe Belediyesi olarak devamlı sahanın içinde Sahada oluyoruz. Kaçak yapılarda gerekli tüm hukuki işlemleri yaptıktan sonra, encümen kararı alıp ve yıkım işlemleri aldıktan sonra da taviz vermiyoruz. Çünkü Akbük gerçekten yani Muğla'nın her tarafı bir cennet, Bodrum'u, Marmaris'i, Fethiye'si çok güzel ama Akbük koyunun da bunların daha güzel olduğunu, bir cennet köşesi olduğunu ve korunması gerektiğini, yeni kuşaklara aktarılması gerektiğini düşünüyoruz biz. Bu noktada da o bölgede kaçak yapılara izin vermiyoruz. Bundan bir ay önce bir yıkım gerçekleştirdik. Şu anda da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden yıkımı gerçekleşmiş olan listesi elimize gelen kaçak yapıları da önümüzdeki hafta içinde yıkımını gerçekleştireceğiz. Daha sonra da yaz dönemi bittikten sonra o bölgedeki Akbük bölgesinde kaçak yapıyla ilgili mücadelemiz devam edecek. Buradan vatandaşlarımızı şunu söyleyebiliriz. İnsanlarda yeni bir imar barışı beklentisi var. Sakın bir beklentiye kanıp da kaçak inşaatlara girişmesinler. Biz o bölgeyi korumaya, gelecek kuşaklara aktarmaya kararlıyız. O yüzden kesinlikle kaçak yapıyla ilgili mücadelemiz bugün olduğu gibi gelecekte de aynı şekilde devam edecek.
Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş, Ege TV'ye konuştu. Ege TV Muğla temsilcilerinden Yılmaz Türkoğlu'nun sorularını yanıtladı. Başkan Gümüş, belediye çalışmalarından ve projelerinden bahsetti. Gümüş, yaz sezonunun gelmesiyle birlikte ilçede yaza hazırlık çalışmaları gerçekleştirdiklerini söyledi, detayları paylaştı.
Menteşe'miz Muğla merkez ilçe olarak belki dışarıdan görüldüğü zaman bir turizm kenti gibi gözükebilir ama Menteşe'miz bir tarım kentidir ve 48 adet Menteşe'mize bağlı kırsal köyümüz bulunmaktadır. Yine belki de Türkiye'de tek olan Muğla merkezimizde bulunan ovamız ve Muğla merkezdeki ki Muğla merkezin 10 kat büyüklüğünde tarım alanı yapılan Karabağlar yaylamız mevcuttur. Bu yüzden tarım geçim olarak, ekonomik olarak katkısı en önde olan bir üründür Menteşe'mizde. Biz bu noktada vatandaşlarımızın yanında olmayı, çiftçimizin yanında olmayı çok önem veriyoruz. Ve yerel tohumu, geleceğimizi, yeni kuşakları kendi dedelerimizin, atalarımızın tohumlarını kullandırmak amacıyla da yerel tohumları her yıl dikerek bu diktiğimiz ürünlerin ihtiyacı olan vatandaşlara dağıtıyoruz. Bunun yanında da kendi aşevimizde yemek yaparak da o yerelsel tohumlardan elde ettiğimiz ürünlerde yemeklerimizi ihtiyacı olan vatandaşlarımızı ulaştırıyoruz.
Başkan Gümüş, pazar yeri yenileme çalışmalarından da söz etti.
Sadece Muğla'nın değil, Ege bölgesinde de tanınan, bilinen Perşembe günleri diğer ilçelerden, illerden de gelenlerin olduğu bölgemizin En büyük pazarlarından bir tanesidir Perşembe Pazarı. Bu pazarda artık uzun zamandan bu yana tahrip olmuştu. Yenilenmesi gerekiyordu. Vatandaşın da bu noktada beklentisi vardı. Çünkü Perşembenin dışında da o bölgede sabit manavlar, sabit peynirciler ve sabit dükkanlarda yeme içme sektörüne yönelik dükkanların bulunduğu bir bölge. Her gün Perşembenin dışında da hareketli olan bir bölge. Biz bu bölgede çalışmaya başladık. Altyapı çalışmaları bitti. Pazar yerinin direklerini değiştirdik. Şu anda üst çatısını da bitirdikten sonra önündeki çevre düzenlemesiyle beraber bölgenin bu en güzel, en kalabalık pazarlarından birini halkın hak ettiği şekilde daha hijyenik, daha güçlü olarak, daha sağlam bir pazar olarak halkımızın hizmetini sunacağız.
Bahattin Gümüş, çalışmalarından biri olan Kızıldağ Mesire alanından da bahsetti.
Kızıldağ var. Kızıldağ deyince herkesin böyle içi bir irkiliyor, bir içi cız ediyor. Kızıldağ, Muğla'nın kuzeyinde, Muğla'yı tepeden bakan, Muğla'nın tamamının göründüğü, geçmişte Muğla'nın merkezdeki Menteşe'nin gidip piknik yaptığı tek mesire alanıydı. Yıllar sonra tekrar orayı biz Orman Bölge Müdürlüğü'nden uzun vadeli kiraladık ve şu anda tadilat çalışmalarını başladık. O bölgede de çalışmalarımızın yarıdan fazlası bitti. O bölgedeki kır kahvesini, gözetleme kulesini, yanındaki tuvalet ve ek binalarını bitirdik. Şu anda çevre düzenlemesi devam ediyor. Yakın bir zamanda, en geç bir ay içinde o mesire alanını tekrar Menteşe halkının hizmetini açacağız.
Geri dönüşüme çok önem verdiklerini vurgulayan Başkan Gümüş, cam atık toplama çalışmalarında gösterdikleri başarıyı da anlattı, önemli mesajlar verdi.
Menteşe'de oturan bizim halkımız çok bilinçli ve duyarlıdır. Biz geri dönüşüme yönelik cam olsun, plastik atık olsun, kağıt olsun, eski elbise olsun. Bunları normal evsel atık çöpün dışında biz kumbaralara koyuyoruz ve buralara vatandaşlarımız ilgi gösteriyorlar. Bu atık yağ da bu içinde dahil. Biz özellikle bazı parkların köşelerine koyduğumuz cam atıklarına yönelik koyduğumuz çöp kutularına bugüne kadar en son 12 ton cam atığı bırakıldı. Yani ben bu noktada vatandaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Bilinçli ve duyarlı. Bu noktada okullarda da, okullar açık olduğu zaman ve şu anda kapalı olduğu halde de yine biz devam ediyoruz. Böyle plastik atık olsun, cam atık olsun, pil atığı olsun. Bu noktada okullar arası yarışmalar da düzenliyoruz. Menteşe halkımız gerçekten artık çöplerini ayırabiliyor ve farklı farklı ayıraraktan geri dönüşüme katkı sunuyorlar. Bu noktada da ben tüm Menteşe halkına da gerçekten teşekkür ediyorum.